Arkadaşlar, İsro 8'li Parti'nin birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İlk bölümde size önce bir kısa bir tanıtım yapacağım. Partiyi neden bu şekilde açtığımı anlatacağım. Durumlardan bahsedeceğim. Partinin amacını anlatacağım. Niyetimizi anlatacağım gibi gibi şeylerden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, öncelikli olarak char'ların hepsi Silver VIP olacak. Silver VIP nedir? Oyuna sizin tek tek giriş yapmanız için ihtiyacınız olan VIP türü. Peki bunu nasıl kazanıyoruz? Bunun için 300 silk çekip o 300 silk'i harcamanız gerekiyor. VIP'ler ayın birinde başlar, 30'unda biter. Silver VIP'de 2 ay VIP olursunuz, Gold'da 4 ay, Plat'ta 6 ay gibi gibi şeyler vardır. Gold'dan sonra ya da üst rütbeden alt rütbeye VIP'lerde düşüş olur. O yüzden mesela Gold'un 4 ay olmasının sebebi 2 ay Gold olursunuz, ardından 2 ay Silver olursunuz. Bu şekilde 4 ay tek tek giriş hakkı kazanırsınız diyebilirim. Şimdi birazcık nasıl VIP'ledik? Bunlardan bahsedeyim. Neler aldık, neler almadık. Arkadaşlar, normal bir 8'li partiden görünüş olarak farklı bir partiye sahibiz gördüğünüz üzere. Bir kere char'ların hepsinde şapkamız var. Şapka neden var? Arkadaşlar, %5 damage düşürüyor. Damage absorption'ı var ve %5 parry rate var. Bu iki özellik bizim için önemli. Çünkü bizim partimiz diğer 8'li partilerden bu zamana kadar gördüğünüz birazcık farklı olacak. Niyetimiz ne? Neden farklı olacak? Çünkü arkadaşlar bu 8'li parti 130 level, 140 cap, 130 cap, 140 cap'te de aktif olarak oynanacak. Tamam, aktif oynanacak ama bunun şapkalarla ne alakası var? Onunla bununla ne alakası var? Şimdi arkadaşlar, bizim partimiz 140'a kadar oynanacağı için ve biliyorsunuz da 140'ta STR char'lar daha güçlü olduğu için char'larımızın çoğunluğu STR. Nasıl STR olduğunu da sizlere anlatayım. Mesela burada bir cleric'imiz var. Cleric STR olacak. Olur mu demeyin, göstereceğim, olacak. Bard STR olacak. Olur mu demeyin, olacak. Warrior STR, Warrior STR. Bunun yanı sıra Warlock var. Buradaki Warlock da arkadaşlar STR olacak. Int de olabilir bu arada. Warlock'a net karar vermedim de. Yani benim gönlümden geçen STR olması açıkçası. Neyse. Partimiz arkadaşlar totalde 3 Wizard, 1 Warlock, Int Warlock ya da STR önemli değil şu anda. 1 Bard, 1 Cleric, 2 de Warrior olarak sonlanıyor. Biz bu partiyi neden açtık kısmına gelmeden önce silk itemlerini anlatmaya devam edeyim. Şimdi arkadaşlar, Wizard'lar full dressli bir şekilde. Ne var dresslerde? 1x damage, 3x ignore basılı. Bu herkes için farklı bir versiyondur. Kimisi der ki ben 4 tane ignore basarım. Kimisi der ki ben bir tane damage 3 ignore basarım. Ben 1 damage 3x ignore'culardanım yani, öyle söyleyebilirim size. Fellow'lar var. Yanında gördüğünüz üzere 3 tane Wizard'larımızda Fellow da var.
Bütün char'larda olmazsa olmaz devilimiz de var. Bütün char'ların hepsinde düz devilimiz mevcut. Bu bizim için char'larımızın ölmemesi, daha güçlü kalabilmesi ve daha fazla atak yapabilmesi için kullandığımız bir şey. Ha bu düz bir parti mi? Hayır arkadaşlar, bu düz bir parti değil. Bu elit bir gold parti. Nasıl elit bir gold parti? Silklerin hepsi harcandığı için elit kategorisinde bir gold parti. Yoksa bir level'da char'ın üstüne koyabileceğimiz ekstra bir item yok. Hani bu yüzden elit bir parti diyemeyiz. Ama bu parti elite gidiyor. Bunu kesin deriz. Şimdi peki ilk iki ay bunu yaptık. İkinci aydan sonra VIP'te tekrar neler yapacağız? İkinci ay VIP'te arkadaşlar artık alacağımız şeyler sadece Envanter Expansion kalıyor. Ve bunun yanı sıra Cloak alabiliriz, Devil alabiliriz. Tabi bunlardan da birazcık stoktuk. Depoda da bunlardan toplamda 5 tane var. Her karakterde birer tane var. Bunların üstüne 4 tane daha var. Yani totalde 12 tane Devil'imiz var. Devil Rest'imiz var diyeyim daha doğrusu. Bu Devil Rest'lerin işte artacak, eklenecek, Cloak alınacak ekstra. 2x falan Cloak'umuz var. Ben tamamen bu şekilde harcadım. Ve birazcık da pop attım açıkçası. Çünkü pop bu işin keyfi. Biz de işin keyfindeyiz. Ya belki bazı arkadaşlar diyebilir. Ya dostum bu silki daha iyi değerlendirebilirdin. Ya ben işin birazcık da ticaret kısmında değilim de. Hani event olsun, etkinlik olsun, biz de eğlenelim, nostalji, zaman geçirelim, güzel zaman geçirelim kısmındayım. Şimdi peki biz bu partiyi neden bu şekilde açtık? Asıl gelelim bu soruya. Ya dedi, diyorsunuz ki belki ya dostum Bard STR, Cleric STR. Utanmasan Wizard'ları bile STR yapacaksın. Neden? Şimdi ben size bundan hızlı bir şekilde bahsedeyim. Arkadaşlar birincisi bizim Warrior'ımızın bir tanesinin yan build'i Rogue olacak. Yani Dagger yapacağız biz bunu. Neden Dagger yapacağız? İlerleyen zamanlarda unique'lere götürmek için. Bunu zaten 130 üstü unique'lerde siz kendiniz görüyor olacaksınız. 140 cap geldiğinde kendiniz görüyor olacaksınız Fire Temple'da. İkinci Warrior'umuzun build'ine, ikinci Warrior'umuzun build'i de Warlock abi. Warrior Warlock. Bu şekilde sürekli lure alacak, lure atacak, Howling Shot atacak, işte içeride fantazma atacak. Tekrar dıştan gelecek bir Howling Shot, bir fantazma daha. Yani Warrior'lara lure olarak artı çizdireceğim diyebilirim sizlere kısacası. Artı veya X çizdirebilirim. Bir tane Bard'ımız vardı. Bu Bard STR Bard. Bu neden STR? Peki çünkü bunun ikinci build'i Dagger arkadaşlar. Bu da STR bu yüzden. Bunu da unique'lere götürmek için keza yapacağız. Bu char'a 10 degree'ye kadar light armor takacağız. Ardından Bard'ımıza pardon robe takacağız. 10 degree'den sonra light armor takacağız. <clears throat> Onda light armor heavy karışık takabiliyorsunuz. Bilen arkadaşlar vardır belki. O şekilde yapacağım. Wiz Cleric, Wiz Cleric, Wiz Cleric abi, bundan bahsetmeye bence gerek yok. Bir tane Wiz Bard var. Bu Bard problem yaşadığında olabilecek şeyler için olan bir char. Bir tane int Warlock'umuz var. Bu Warlock neden var? Bu Warlock'un yerine bir tane de Wiz koyamaz mıydık? Yani 4 atakır olamaz mıydık? Evet arkadaşlar, teknik olarak olurduk. Sıkıntı yok. Ama biliyorsunuz ki Warlock'ta Divizyon diye bir skill var. Ve bu skill'i alan olarak atabiliyorsunuz. Aynı zamanda Magic Divi dediğimiz bir divizyon türü var. Bunu da alan olarak atabiliyorsunuz. Yani bizim Wizard'larımız ilerleyen zamanlarda divizyon atamayacak. Çinçar da yok partide. Divizyon da atamayacak. Ve bunların kesmesi uzun sürecek. Aynı zamanda ben Warlock'u alıp Unique'e de götürebilirim, istediğim Unique'e. Sadece bu Unique'ler için üst Unique'lerden bahsetmiyorum arkadaşlar. Yani bu char'lar HVT'ye gider. Bunun yanı sıra bu char'lar Bağdat'a gider. Bu char'lar Secret Key ile açılan room'a gider. Özel odalara gider. Bu char'lar 130 üstü unique'lere gider. Amacımız bundan kaynaklı. Yani bir tane int Warlock'umuz var. Orada sürekli %80 olarak tuttuğu için divizyonu Warlock'un. GP'lere de aynı zamanda Giant partilere de divizyon atmak için var bu char. Ya bu char başta zaten tak yapmayacak. Sadece toplayıcılık yapacak. Öyle söyleyeyim size. Bir tane bir de Wiz Warlock'umuz var. Bu Warlock da arkadaşlar slotta fantazma atmak için Wizard yanı Warlock. Biliyorsunuz ki Warlock'un toplama skill'i var. İlk başta bu skill'imiz Mirage, ardından da Fantazma diye geçiyor. Bunun için sadece tek attığınıza gelmez. Warrior size bir Protect atması gerekiyor. Warrior skill'i Protect attıktan sonra Warlock'unuz Fantazmayı kaldırır ya da Mirage skill'ini kaldırır ve rahatlıkla slotları üstünüze çekersiniz. Peki tamam öyle yapıyoruz da bunun Warlock kısmı ne? Yani Wizard Staff çıkarıp Warlock Rod mu takacak? Hayır arkadaşlar. Fantazma ve Mirage atabilmeniz için elinizde hangi silahın olduğunun hiçbir anlamı, önemi, cartı, curtu yok. Siz direkt elinizde staff varken de fantazma atabiliyorsunuz. Zaten iki char lure atacak. Üstüne üstlük benim içerideki char'ım da lure atacak. Bir tane int Warlock'um var. O da lure atacak. Ve bu şekilde hayvan gibi slotlara bir lure geliyor olacak. Bunu neden yaptım? Bu kadar Warlock neden bulundurdum partide, neden yaptım? Arkadaşlar tahmin edersiniz ki sizler de bu Warlock'lar inanılmaz güçlü karakterler. Fantazmaları olsun, divizyonları olsun gibi gibi şeyleri çok yüksek tutuyorlar. Ya bunlar çok bizim için önemli daha doğrusu. Bu kadar Warlock yapmamın temel sebebi, biliyorsunuz ki parti 50'ye 55'e kadar 60'a kadar çok güzel gidiyor. Sonrasında bir yavaşlıyor. Oyunun zevki hafif hafif kısılıyor sizler için de bizler için de. Ben de bu yüzden dedim ki ilerideki cap'teki yaratıklara da bol bol lure atabilmek için ben partimde bu kadar Warlock bulundurayım dedim. Wizard'ım sağlam olsun, Ward'ım sağlam olsun, Cleric'im sağlam olsun.
Gerisi önemli değil. Char'ların şapkaları var. Dresleri var. Wizard'ların dresleri var diyeyim. Fellow'ları var. Bununla beraber diğer bütün char'larımızın devilleri de var. Tamam. Daha ne olsun? Bu char'lar kolay kolay ölmez diyebiliriz. Bu benim kafamda kodladığım en iyi 8'li parti diyebiliriz arkadaşlar. Yani benim için en azından böyle. Hani bu herkes için değişir. Kimi adam der ki ben buraya bir Çin daha sokuyorum der. Mesela buradan int varlığı çıkartır. Çin SS koyar. Çin Bow koyar. Der ki ben Çin Bow'la da lira atabilirim. Artı Pain'de de atabilirim der. Evet doğru. Ama ben bunun yerine ilerideki slotlarda çok fazla lira atabilmek için Warlock tercih ettim. Olay tamamen bu. Arkadaşlar bu videoluk size partiyi anlattım. Slotu anlattım. Diğer şeyleri anlattım. Şimdi ekstra bonus sahne vereyim size. Birazcık pop attığımız sahneler var. Siz o sahnelere geçin. Ardından da video burada bitmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Kanala like atıp yorum atmayı unutmayın. Kafanızdaki siz de partiyi bu arada kodlayıp yorum olarak atarsanız sevinirim. Sizlerde bakalım ne gibi farklılıklar göreceğiz. Özellikle böyle niş farklı birbirinden build'ler atarsanız da sevinirim. Hani şöyle de güzel oluyordu, bunu da denemiştik gibisinden. Ya da belki izlediğiniz arkadaşlar olabilir. Hüseyin'e de buradan selamlar. Bugün ne oynuyoruz? Bu şekilde yemek yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar ilk çarımızın F10 eşyalarını aldık. Şöyle sizlere de göstereyim. Bir Felopet aldık. Bir Extension Gear aldık. Artı Felopet büyütme yani yemleme aldık. Bundan yana herhangi bir sıkıntımız yok. Şu anda Magic Pop'ları atacağız. Dedim ki devilleri Magic Pop atmadan almayayım. Belki S-Devil falan çıkarabiliriz diye herhangi bir şey yapmadım. Direkt başlamadım. O yüzden önce abi bunları atacağız. Ardından gideceğiz. Tamam diyelim şöyle. Abi bu Angel'ı ben seviyorum ya. Angel M. Önce bir şu satılamayacak M coin'le aldığımız poplardan açalım. Çok böyle bir umudum yok diyebilirim. Ama bir anda kırmızı da yanabilir yani. Tekte de alan var mesela. Hüseyin kardeşime de buradan selamlar olsun. Bugün ne oynuyoruz? Tekte aldı Estevil'ini geçti baktı keyfine. Şöyle abi Angel iyidir. Angel oynayan az vardır. Angel alabiliriz belki. Ya buradan çok zor. Ama hani denemedik demeyelim. Ama alırsak müthiş şans. Hele ki ilk çardan, Wizard'dan bunu alırsak çok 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 müthiş bir şans olur. Her çarı bu şekilde devillerini oynayacağım. İlla ki bir tanesini çıkar diye düşünüyorum. Çıkarsa şanslıyız. Çıkmazsa da sorun yok ama yani problem değil.
Şu bu çarınki tamam. Kaç tane kaldı? 5 tane kaldı. Buradan herhalde alamayız. Gerçi çok da belli olmuyor ama. Angel denedik. Genelde tekrar farklı bir şey denemem yani bozmam o şansı. Çıkarsa buna çıkar. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Acele etmeye gerek yok. Bundan sonra hemen diğer çara geçeceğim. Diğer çardan alacağım. Ondan deneyeceğim. Şöyle ver oğlum tekte sonuncu da. Keyfim yerine gelsin. Yok. Tamam. Sorun yok. Ben hemen diğer çara geçiyorum. Geliyorum. Arkadaşlar hemen bu çarla tekrardan geldik. Şöyle take all diyelim. Bu sefer önce satılamazlardan başlamayacağım. Şöyle seçtim. Others dedim. Buradan Premium Gears dedim. None dedim. Devam dedim. Angeles. Bu da male. Buna da male deneyelim. Hadi bunlardan başlayayım tekrar ya. Uğur getirmiyor ama olsun. Bu arada bizlerden birine çıkarsa başlangıç olarak ya da eğer iki tane S-Devil falan alırsak bu bizim için çok iyi olur. Ki S-Devil alabileceğimizi zannetmiyorum ama çok da bu işler belli de olmaz. Yani bir çara kesin çıkar diye düşünüyorum ama tabii şans işi bu. Hiç çıkmadan da gidebiliriz. 3 tane de çıkartabiliriz. Bu işler böyle. Hemen şöyle hızlı hızlı oynuyorum ki sizleri de bekletmek istemiyorum çok fazla. Ha neden böyle bir tercih yaptın sorusuna gelirsek de 100 silki daha iyi değerlendirebilir miydik? Tabii ki işte Extension Gear alırdık, Pet Cloak alırdık, değerlendirirdik, pazarda satardık falan ama bu bir oyun arkadaşlar. Biz burada bir para kazanma amacımız yok. Burada bir keyif alma amacımız var. O yüzden ben bunu bu şekilde yapıyorum. Ama daha fiyat performans şeklinde yapabilir misiniz? Yaparsınız tabii ki. Çok daha da iyi fiyat performans yaparsınız. Ama ben gerek duymuyorum açıkçası. O yüzden direkt bu şekilde takır takır poplarımı atıyorum. Bundan da atmazsa ki atmaz. Aynen. Diğer çara geçeceğim. Hemen diğerinden devam edeceğim. Arkadaşlar Warlock'umuzu da getirdik. Bundan da şöyle bir take all diyelim. Bundan direkt devilimizi aldık. Devilimiz burada duruyor. Bazı çarlara devil almadım mesela Wizard'da falan. Hani çıkar çıkmaz diye. Bu çara çıksa bile düz devil takacağız. S-Devil takmayacağımız için çıkan şeyleri daha çok Wizard'lara vermek isteyeceğiz. Ondan dolayı böyle bir şey yaptım. Şimdi kardeşim ben şöyle yapacağım. Female oynayacağım. Female Wizard'ım da var çünkü bir tane. O kadar male attık. Gelmedi. Birazcık da female atalım diyorum. Şöyle düz devil atıyorum. Kırmızı devil. Kırmızı devil iyidir abi. Atalım bakalım. Poplarımızı atalım. Belli de olmaz. Alırız almayız bilmiyorum ama alırsak sevindirir. Artık almamız da lazım açıkçası. Şu an lazım değil ama iki tur daha eğer oynarsam ki iki tur daha sanırım oynamayacağım. Yaptığım hesaba göre bu son devil oynayışım olabilir. Alırsak buradan güzel olur yani. Hayır demem.
Şöyle bir atıyoruz ama hep, hep yeşil. Ver oğlum şuradan kırmızıyı. Şöyle bir bakalım. YouTube Shorts çıksın bize de. Yok, vermiyor kırmızıyı arkadaşlar. Kırmızıya ulaşmak zor diyor delikanlım diyor. Kırmızı diyor o kadar kolay değil. Hemen diyor olmaz. Hemen olmaz diyor. Şöyle yapalım. Son ikisinde Angel e-mail atacağım. Tıkladım sana. Normalde bunu yapmam, çok sevmem ama yaptım. Belki uğuru buradadır hesabı. Hadi bakalım, attık sonuncusunu. Maalesef arkadaşlar buradan da alamadık. Ben devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle diğer çarımız da main çarımız. Bu çarda da totalde şöyle 1K silk yiyoruz. Bu da Gold VIP olacak bu çar. Main çar olacağı için arkadaşlar bunun M-Coin'i fazla birikti. Çoğu şeyi de bu çarda topladık açıkçası alınacaklarım. Dressler, deviller ve benzeri şeyler. Bir de satılamayan poplarımız var. Bu popları da burası uğursuz birazcık ama gene de burada oynayacağım ben. Şöyle others dedik. Buradan geldik Premium Gears dedik. None dedik. OK dedik. Şöyle S Devil dedik. Tıkladık female'e. Bunlar satılamaz olduğu için arkadaşlar bu çarın üstüne kıracağım. Eğer çıkarsa çıkmaz ama çıkarsa hani kullanalım diye. Ki asıl bu çara çıkmasını istiyorum. Hem gold hem S Devil olursa bizi müthiş ileri atar. Müthiş derecede ileri atar. Şöyle atalım. Flag da oynayabilirdik gerçi ama flag'a gerek yok ya. S Devil bizim için daha kıymetli şu anda. Yok mu oğlum çat diye atma suratıma şu olmuş. Sonuncudan kırmızı. Yani böyle bir istiyorum kırmızıyı ama tabii o biz istiyor mesele o. Şöyle burada 3x male devilimiz var. 2x'i Wizard'ın. 1x'i arkadaşlar Warrior'ın. Tamam, burası da tamam. Şimdi geri kaldı silk itemlerini almaya. Geri kalanların da silk itemlerini alalım. Gelelim.